Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Tek başıma oynayacağım bu sefer. Çınar falan yok. Oyunu bitirmeye çalışacağım. Şu ağacımızı falan kıralım. Evimizi önce bir yapalım. Ondan sonra başka ne yaparsak artık. Şimdi arkadaşlar yatak yapmak için birazcık yine ihtiyacım var. Gece de oluyor. Gece oldu. Nasıl oluyorsa. Lan! Kendi kendine oldu. Allah. Zombiler gelmeden hemen şey yapalım. Yün toplayalım. Allah. Ben atladım valla. Allah şöyle gidelim gidelim. Ala dur. Önce bir ev yapalım kendimize. Şimdi akşam olursa sığınacak bir yerimiz kalmaz. Hemen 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 hemen. Hemen yaptık. Hmm, şuraya ev yapalım. Temellerini çizelim. Hop. Bom. Bom. Bom bom bom. Of ne güzel oluyor. Aa düştüm lan. Vay anasını yolunu. Koyalım. Aha odun yetmedi vallahi. Lan bana ne oldu? Aşağı düştüm. Tabi tabi. Ne oluyor ya? Tabi. Bana bir şey oldu. Allah. Neyse. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir aksilik oldu da. Neyse ağaç kırmaya devam edelim de. Evimizde bir şey bize vurdu, nasıl olduysa. Ben de anlamadım ne vurduğunu. Devam edelim. Of. Şunları çevirelim. Küçücük ev işte ya. Ne güzel. Hayatta kalma evi. Ana, yine yetmedi lan odun. Bir tane daha küçük alırsak. Tamam lan. Ne oldu? Cadı falan mı var? Cam kırılma sesi geldi. Allah. Bu harita anlamadım ki nasıl bir harita.
Tamam, evimiz bitti. Çok kötü oldu ama neyse, hayatta kalmalık ev. Şimdi crafting table, kılıç, eşyalar yapacağım. Sonra taş kıracağım. Oradan eşyalar falan yapacağım. Eşyalarımızı alalım. Sonra taş kıralım. Sonra da yatak yapacak şey alalım. Tamam, dikkat edelim. Şunları iki dakika işimizi halledelim. Şunları şöyle yapalım. Tamam. Ah, bu ne? La? Bu yatağı kim yaptı? Neyse oğlum. Ya da buldum parayı bile sayacaksın. Kapımızı koyalım. Kapımızı... Ne? Kapı kırıldı. Lan kim yapıyor lan bunu? Sunucuda biri falan mı var acaba? Allah Allah. Allah. Bir tane son kapım kaldı. Onu da kıracak şerefsiz kesin kimse. Oğlum anlamadım. Herobrine, Herobrine mi geldi? Herobrine falan geldi herhalde. Hmm. Ağaç kırmaya devam edelim. Lan bu ne? Ben şöyle. Klasik madenimizi yapalım. Merdiven madeni. Tabi bunun sonunda kesin taş yoktur şimdi. Bize taş lazım. Hadi hemen taş ver. O geldi. İşte bu. Buradan alacağım. Taş bize yeter.
Taşlarımızı alalım. Fırın yapacağım. Balta yapacağım. Taş, kılıç yapacağım. Bir de kazma yapacağım kendime. Yeter herhalde bu kadar. O ne? Aa, örs. Allah bana örs veriyor. Neyse. Ne kafamıza düşer falan. Lan bir tane daha. Lan kafama düştü. Allah. Kafamızı şöyle kapatalım. Anlamadım. Bu haritada bir sıkıntı falan mı var? Anlamadım ki. Neyse. Bedava şey. Lan! O neydi? O neydi? Oğlum bu kadar lanetli lan. Kapat şurayı. Allah. Anlamadım ki. Allah. Hala bir vurmaya arkadaşlar devam etti ama. Devam etti ama. Ben şimdi çubuğumu falan yaptım. Kendime önce bir taş aletler yapacağım. Şöyle taş aletlerimizi yapalım. Hemen. Allah. Tövbe tövbe. Lan. Lan kapı da kırılmış. Bak. Allah. Kılıcımı yapıp gideceğim ya, yapmayın. Kim yapıyorsa Allah Allah. Neyse şuradan çıkalım. Azıcık keşfe gidelim arkadaşlar.
Hmm, ne yapsam ya? Ayaz'ın evindeki fırında ne var? Bir şey olsun.
Bence ben bir gerçekten trollü arkadaşlar. Bu tro bunu kim yaptı? Evimi kim patlattı? Ah lan demir. Aa, daha yeni gördüm demiri. Hemen koyalım. Hemen evime gideyim. Acıkmışım. Şöyle önce yemeğimizi pişirelim. Pişirecek. Tam. Hemen uyuyorum hemen.
Uyuyorum. Sabah da oldu. Bir tane yemek pişmiş. Hemen şu yemeği yiyelim. Gidelim gidelim. Yine. Azıcık şuradan devam ettim. Ee, hop şuraya atlayamadım. Ah demir. Demir vallahi demir. Vallahi demir. Vallahi demir. Yes. Bunlarla kendime kalkan yapacağım. Zombilerden kendimi koruyacağım. Oo. Oh! Ne? Şaka. Bu bir şaka. Elmas. Damarına bakacağım ne kadar var. İnşallah bir tane daha vardır. Aha! Bir tane daha var mı? Ama yok. Tamam, iki tane bizim işimizi görür zaten. Ama orada nasıl oluştu? Ben de onu anlamadım ki. Hemen. Ama bizim kömüre de ihtiyacımız var. Şuralarda kömür var mı acaba? Aha kömür. Kömürlerimizi, demirlerimizi pişirip oradaki elmasları alacağız. Ondan sonra kendimize bir tane kalkan yapacağız. Önce ama kazma yapmalıyız. Şunları koyalım, şunları pişirelim. Tamam. Bunlar pişene kadar ben de keşife mi çıksam? Daha hmm. Keşfe çıksana ya orman evi kaybederim falan şimdi. Ne? Tabela gördüm. Tabela gördüm arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Allah Allah. Demirlerimizi alalım. Şuradan önce önce şeyimi aa, onun mu yok? O zaman gidiyorum. Şöyle gidelim. Ne? Nasıl? Kim öldürdü beni? Tamam, hemen eşyalarımı alayım. Hemen hemen hemen.
Beni öldüren kim acaba? Hı, sonunda bulacağım ben bunu. Hı, sonunda bulacağım. Onu bulacağım ben. Çok merak ettim. <clears throat> Sen demirlerimizi alalım. Hı hı. Şuradan önce kendimize bir şey yapalım. Kalkanımızı yapalım. Oo. Ne? Kapı açıldı. Oğlum kapının önünde biri varsa vuracağım lan onu. Allah. Öleceksin mi? Lan kim yapıyor lan bunu? Camdan biri bana vurdu. Lan kim yapıyor bunu ya? Allah. Dur dur. Bekle. Kırmızı alalım. Koyalım. Allah Allah, anlamadım ki. Ne? Biz ne yapacaktık? Kalk kalkın yapacaktık. Saçma sapan şeyler oluyor. Şimdi şey yapacaktık. Neydi onun adı? Ha, kazma yapıp elmas kıracaktık. Dur önce şunları birleştirelim. Lan şeyimiz var mı? Ne? Bir tane daha yazma. Oğlum ben bunu kırıyorum, siz geri mi koyuyorsunuz lan? Lan evimde birim var lan. Evimdekilere vuracağım. Evimdeki tüm eşyalara vuracağım ki içeride biri varsa ölsün. Yok ya. O elmaslar neredeydi? Önce o elmasları almaya gittim. Bedavadan iki tane elmas. O ne? Orada bir tane şey var. Acaba ben daha yeni öldüğümde bu düştü falan mı? Acaba düşmüş olabilir mi? Olabilir. Çünkü hasarlı bir kazma bu. Neyse devam ettirelim. Şöyle. Ay, ne yapsak ki? Şu kimse bize bir huzur vermiyor zaten. Kimse huzur vermiyor. Ona ben bulacağım. Sunucu geçmişine falan gideceğim. Bakacağım. Öldüreceğim onu. Bulursam.
Gideyim. Orada bir tane daha tabela vardı. Bulamazsın. Ha ha ha. Ha? Bulamazsın beni. Allah. Etrafa sallayacağım. Yumruklak sallayacağım. Etrafa yumruklak sallayacağım. Ama öleceğim. Kaç. Çınar. Gel buraya.
Bay bay.
Demek sendin ha. Şimdi sen görürsün. Seni oyundan atacağım.
Ben değildim, ben sana yardım ettim. Bak elime bak. Elmas cevheri, demir cevheri, kömür cevheri.
Nasıl?
Her şeyi ben kattım.
Sen mi kattın?
Hatta sana iyileşme iksiri bile attım.
Ama sen bana kötülük yapmış oldun.
Hayır, kötülük yapmadım. Sana elmas cevheri kattım, demir cevheri, kömür cevheri.
Bunları sen mi yazdın? Bu.
Hayır.
Ama
Ben bu arada az önce şurada bir yerde e, görünmezlik iksiri, elinde görünmezlik iksiri olan biri gördüm. Sonra ben de onu gördüm, Herobrine'a benziyordu. Herobrine'a benziyordu.
yalan söyleme lan. Gördüm ben seni. Kes, kesin sen yaptın. Şimdi ben sana oyun, oyundan atmaz mıyım? Hadi bay bay.
Hayır. Oyundan attın beni ama ben de seni öldürdüm.
Hadi bay bay. Ben geri doğabilirim ama sen asla. Neyse arkadaşlar bu bu vid- giremezsin oğlum, attım lan seni.
Geri girmeliyim. Giremiyorum. Oynamak için davetli değilsiniz diyor. Beni neden attın ayağa?
Sen bana çünkü şey yap.
Ben sana yardım ettim ama.
Hayır sus. Şimdi seni sesten banlayacağım.
Ama nasıl? Ama nasıl?
Banladım arkadaşlar. Demek bizi troller ha. Onun cezası da bu işte. Anlamalıydım zaten. Başka Çınar'dan başka kim yapabilir? Neyse arkadaşlar bu video burada biter. Bu ev çok tatlı oldu ama. Ya bu ne ya? Enayi Çınar. Neyse arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşürüz.